Gidiyoruz. Yani birçok kişi geriden izliyor. Bir de farkında da olmuyor zaten. Vallahi gidiyoruz gençler. Vallahi bismillahirrahmanirrahim. Aman hocam. Aman hocam, güzel bir şey gel. Kim var burada abi? Örümcek domuz geliyormuş. Düşünsenize, kopyalayın. Colossus, Hulk Ragnarok. Bak mesela Hulk Ragnarok'u isterim. 1. Colossus zaten istenir de. Örümcek de istenir. Kingpin olur. Star-Lord olur. Crossbone olur. Immortal Abomination olur. Hood olmaz. Allah aşkına Hood gelmesin. Luke Cage olur. Morning Star olur. Thor da olur. Aa, 6 yıldız eski Thor mu lan bu? Jubilee, Strife, Super Skrull, Psycho-Man, Massacre. Massacre lütfen. Massacre ile Hood ne olur gelmesin ya. Aa, Gümüş Sörfçü gelse kopya olur ha. Doktor Strange de gelmesin abi. Beyaz Magneto da gelmesin. Ya zaten bende olan 5 tane var. Geri kalan 14 kaç tane? 14 tanesi yok. 19 neyse. Hadi bismillah. Dediğim gibi Strife'ı çok. Ya bende olmaması bir... Aa, abi eski Thor var ya. Eski Thor gelse bir ara kopyalanır biliyor musun? Abi ne döver 6 R3'ü de ya. İnsan gibi. İstemediğim 4-5 tane euro var. Ne olur gelmesin. Kurban olayım ya. Ya bezdirmeyin beni ne olur ya. Abi kalbim var ya. Ah bir Strife gelse. Bir Strife gelse. Aa! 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 Çok acı çekiyorum şu anda. Aa, çok acı çekiyorum. Aa! Abi çok yazık oldu. Ulan çok ya bu da güzel. Bu da güzel. Sıkıntı. Ay, çok acı çekiyorum. Çok acı çekiyorum. Tamam, bunu da istedim. Bu zaten ikinci istediğimdi. Ah. Strife'ın yanında durmayaydı bari. Ah. Üleyn bari Strife'ın yanında durmayaydı be. Birazcık daha çağırsaydık sanki gelirdi be. Tamam, bu da güzel abi, bu da güzel şeydi. Allah bereket versin. Özellikle Mojo'yu gondiklemek için istiyordum bunu. Anti Mojo diye kullanırım. Acaba bunu mu alsam R3? Şimdi kimi R3 atsak yani? 4 tane R3 adayı var. Dur bakalım. Ah be. Vallahi billahi ya. Emre, aradaki fark açıldı biraz daha.
Burada bir tane efsanevi kristal var. Direkt açıyorum.
Hadi yeni bir 6 yıldızım daha oldu. 4 yıldız gayet normal. <laughs> Başka ne gelecek? 5 yıldız gelip 6 yıldız parçasını verecek bana yani. Ayıp.
5 yıldız cevher uyandırma almışım. Onu da basalım. Mistik geldi. Geçen gördüğünüz 3 tane basmıştım. <laughs> Yine geldi. Koçum benim. Tabii ki öne çıkanı bekliyoruz. Yani ben de sizin gibi öne çıkanları bekliyorum. Şurada %10'luk parça parça S5'ler var. Aç bunları. Bir farklı bir şeyler geldi işte. Başka ne var abi? Başkalarına da bakalım. Başka açabileceğimiz buradan gelen bir şey yok. Hadi bismillah. Öne çıkan kristali geliyoruz. Aa, nerede öne çıkan kristalim? Aa, öne çıkan kristalim nerede? Vermedi mi? Aa. Ortanın altında, orta altta. Aa, aynen öyleymiş. Abi çok safız ya. Bu Gamora'lı olan değil mi abi? Gamora'lı olan mıydı bu? Buradaki hangi hero bende yoktu yahu? Blade, Malman, Abominations, Ghost Rider, Man, Tinker, Goblin, Cosmic, Cosmic, Gamora, Gamora. Hadi bismillah. Ulan ver bir Gamora da gülek be. En sona bak. Özele de her yere baktım ama bulduk sonuçta. Alttan da şifa niyetine bir Gamora be. Vallahi geçmiyor lan Gamora. Boynu bükükler. Boynu bükükler. Ver babaca Gamora. Abi kimsenin istemediği hero'yu istiyorum. Versene. Bari arenaya getirsin. Arenadan alayım bunları ya. Aa, duruyor acılar. Yes, come on. Ulan var ya, bugün Kadir Gecesi mi? Tövbe estağfurullah. Bu ne be? Bugün Kadir Gecesi mi lan? Bugün Kadir Gecesi mi? Bugün Kadir Gecesi mi? Vallahi billahi ya. Vallahi billahi bugün ne ya böyle? Bu ne ya? Vay, buldum sonunda ya. Vay, bunun için de açtıydım 15 tane karakter daha. Neyse 15 kere açtım gelmediydi. Yine buradan buldum. Vallahi buldum ya. Bugün güzeldi, güzel. Bugün çok keyifli geçti. Ben bugün çok keyif aldım. <laughs> Vallahi billahi ya. Emre burada mısın Emre? Emre şimdi. Gençler 789 tane karakterim oldu. Bugün 2 tane buldum. Bir 6 yıldız bir. Ay ne güzel bir şey ya. <laughs> Vallahi billahi ya. Çok şükür sonunda buldum bir tane. Kullanmayacağım ama şimdi R3 atacağım dursun. <laughs> 5 tane şövalye yok. Şövalye yeter yeter. Bunaldım şövalyeden. Eyvallah Emre, Allah razı olsun. Vallahi billahi artık gelsin da nadir karakter gelsin. Vallahi çok sevindim ya. Yemin ediyorum çok sevindim. <laughs> Şu andaki 5 yıldız öne çıkandan bir tane de şu andakinden açayım dur. Tamam. Şu andakinden açarım öne çıkan. Şövalye mavalye açmam abi şu an. Yeter, kurudum kaldım. Bir tane buradan da Black Bolt gelir mi ya? Acı gelmez mi bize Black Bolt? Bir tane Black Bolt gelmez mi? Abi Black Bolt gelirse böbreklerimi falan şey, damarlarımı ne diyor? Bileklerimi lan bulamadım, organı bulamadım. Ah be, bir de şuradan Black Bolt gelse yine alttan geçmiyor ama. Aa gel. Normalde açmıyorum 15K biliyorsunuz. 6 yıldız parçasında kullanıyorum ama gaza geldim de geldim. Hadi abi, hadi abi. Gelir mi? Gelir mi? Aa gelirse var ya. Fena şeyler olabilir. Hadi bismillah. <laughs> Hadi Black Bolt yok. Black Bolt var. Vermedi, tamam. Yok, şımarma diyor. Şımarma diyor. Biraz da usturupludur diyor. <laughs> Neyse, bu da tamamdır arkadaşlar. Güzel güzel, hayırlı olsun. Aa bir dakika, bir de şey var. Pardon. Pardon bir dakika, pardon. Pardon arkadaş. Bir tane daha yeni 5 yıldız alayım mı? Bir tane daha yeni 5 yıldız alayım mı? Ben bir tane daha yeni, al sana bir tane daha yeni 5 yıldız abi. Nerede? Burada. Al sana bir tane daha yeni 5 yıldız abi. Bugün 3 tane yeni euro oldu vallahi billahi. Vallahi billahi bugün 3 tane yeni euro yaptık. <laughs> Çok iyi bir gün ya. Vallahi billahi çok iyi bir gün ya. Yemin ediyorum. Bomba gibi bir gün geçiyor. Nerede şu şeyin Glory, Glory miydi la? Ötekisi miydi? Mastery miydi? Lolality miydi lan? Nerede? Dur şunu da alayım. Tamam. Aa bugün güzeldi, güzel. Güzel. Vallahi güzeldi. Olmayan hero'ların hepsini buluyorum. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadınız bu saate kadar. Saat 12.30. Saat 1'de yayın başlar. Saat 1'de yine yayın açacağım. Tüh, yanlış.
I go la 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 la.